İl Özel İdaresi Kültür Müdürlüğü faslında bulunan ödeneğin 5000 TL'nin Salar Köyü Kaya Mezarlıkları elektrik, yol vesaire işlerinde kullanılmak üzere Boyabat Köyler Hizmet Götürme Birliği'ne aktarılması hususunda gereğini arz ederiz. Hadi Çakır, Ahmet Yıldız, Mahmut Yurtseven, Veli Kiriş, Gülya Güzel, AK Parti Grup Başkan Vekili.
Önerge üzerine söz almak isteyen var mı? Buyurun.
Evet, aynı bu önergeyle ya bizim aynı fasıl bu 5000 lira yapılan türbesinin parasını da aynı yere aktarılmasını talep ediyorum.
Aynı yere mi?
Köyler Birliği'ne, evet. Sözlerine göre.
Boyabat'a aktarıldı.
Durağan Köyler Hizmet Birliği'ne.
Olsun, Boyabat fark etmez.
Evet, önerge buyurun Abdullah Bey.
Sayın Başkan, bu konuda Boyabat'la ilgili YEDAŞ'ın açıklaması var basında.
Evet.
Burayı biz aydınlattık diyor. Acaba yalan mı konuşuyor?
Sayın Abdullah Bey, şimdi daha önce aydınlatmışlardı orayı. Bizim Boyabat Kaymakamı yapmıştı.
Evet.
Onların bu yapılan bir proje varmış. Projekleri sanırım büyütmüşler. Yani aydınlık daha fazla aydınlık olmuş şu anda.
Evet.
Biz yollarını yapılacak işlerin hepsini yaptırdı Kaymakam Bey. Işıklandırmasını YEDAŞ yapmıştı. Şimdi o projektörün ebatını değiştirmişler. Yani bu projeyle, kendi projesiyle.
Şimdi bizim aktaracağımız para nereye gidecek?
Bizim aktaracağımız para ya artık Kaymakam Bey nerede kullanır bilmiyorum ama işkur işçilerini çalıştırdı orada. Ondan sonra
Ama bakın Hadi Bey şunu söylemeye çalışıyorum.
yok yok şöyle bir durum var. Ben Kaymakam Bey'le görüşmemde buraya bank türü, işte üstü kapalı kamelya türü şeyler yapalım o parayla. Durum bu.
Hadi Bey.
Sayın Başkanım, ben bir söyleyebilir miyim?
Arkadaşlar isterseniz şöyle yapalım. Bir gündeme alalım. Gündemde bir değerlendirme yapalım.
Şükrü Bey, gündeme alınması alınmaması önemli değil.
Sadece gündem alalım. Evet.
Ya önergeyi yanlış veriyorsunuz ya da konu yanlış anlaşılıyor. YEDAŞ diyor ki ben hatırlatma yapıyorum. Yapılacak hizmete CHP grubu hiçbir zaman karşı çıkmaz. Bunu meclis bitti hala anlatamadıysak sizin sorununuzdur. YEDAŞ diyor ki ya Veli Bey siz konuşacaksınız benim ağzımda mikrofon.
Bir söz okuruz sonra anlatırsanız daha iyi olur diye.
Neyi anlatırsam daha iyi olur. Ben gazetede okuduğumu anlatıyorum. Siz gazetede yazmadı diyecekseniz bir şey demeyeceğim.
Ben gazetede yazdığını sormuyorum.
Gazetede yazmadı mı?
Ben söz istedim sadece.
Ben konuşuyorum ya. Konuşurken sen ne yapacaksın söz?
Buyur konuş.
Senden izin alarak konuşmam. Başkandan izin alarak konuşurum. Onu da hatırlatmak isterim.
Buyurun.
Sayın Başkan, bugünkü veya dünkü gazetede YEDAŞ, Boyabat, Kaya mezarlıklarını aydınlatmış.
Evet.
Haber bu. Bu haber doğruysa önerge yanlış. Önerge başka verilsin. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Bu elektrik ibaresi burada kullanılıyor.
Bu
Bir daha okur musunuz önergeyi?
Geçen ay verilen bir önergeydi.
İl Özel İdaresi Kültür Müdürlüğü kasında bulunan ödeneğin 5000 TL Salar Köyü Kaya Mezarlığı'nın elektrik, yol vesaire.
Evet. Evet.
Sade elektrik demiyor.
Elektrik ve yol diyor.
Elektrik, yol vesaire giderleri. Yani artık
Diğerleri.
O zaman önerimiz şudur. Elektriği çıkaralım. Çünkü YEDAŞ ben aydınlattım orayı diyor. Basına verdi. Yol, şu, bu, o ayrı.
Sayın Başkanım, zaten biz geçen ay vermiştik bu önergeyi aydınlatılma olmadan önce. O yüzden hayır hayır, yani
YEDAŞ'a borç mu var yani? Ne?
Yok yok yok.
yapılması açısından tabii YEDAŞ daha yeni yapmış burayı. Elektrik çıkartılabilir yani, o şey değil, doğru. Yani elektriği oradan
Benim konuştum benim.
Evet, anlatmak istediğimiz sadece bu. İl meclisi rencide olmasın. <laughs> Sadece bu.
Doğru.
Başka bir şey değil. Anlatmak istediğimiz bu. Bugün gazeteleri
5 saniye durdu.
Yani önergede zaten
okursanız bu.
Baş,
üzerinde tarih çizilmiş 7. ayın 4'ü 2013.
başkanım.
Ya ben bugün verdiniz, bugünle ilgili konuşuyorum.
Buraya bugünkü tarih atılmış.
Başkanım, şimdi Veli Bey de bunu bir düzeltme yapar. Bir söylesene.
Ben düzeltme yapacaktım aslında.
Evet Veli Bey.
Yani söz vermedim.
Yo, söz verilir mi? Veli Bey, Abdullah Bey görüşmesi bitmemişti onun için.
Şimdi ilave mi istiyorsunuz yoksa elektrik bölümü çıkar mı? Gündeme alalım.
Gündem al komisyonu çıkartın.
Evet. Önerge gündeme almak 29. madde olarak gündeme alıyorum. Kabul edenler
Elektrik bölümüne ret veriyoruz. Diğer önergeyi destekliyoruz.
aynen ilave edin.
O zaman
Sayın Başkanım.
veyahut da aydınlatma olarak değerlendirebiliriz Abdullah Bey.
Eklemedik. Eklemedik.
Çarşaf çarşaf gazetede yazıyor Cumhur Bey.
Bu önerge aynısı.
Yani gazetede yazan bir şeyi bugün arkadaşlarımız önerge veriyor.
İkisi bir oylamadı şey. Önerge.
Ben arkadaşlarımız için konuşuyorum.
Ekmeği
Ya zaten aydınlattım ben burayı. Sen nereye aydınlatıyorsun?
Evet, yaptım diyor adam. Yapılan şeyi önerge veriyor.
Çıkar çıkar.
Evet, ilave Abdullah Bey'in önerisinde ilave alarak gündeme almasını. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler,
Şimdi neyi oylayacağız?
kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Anlayamadım. Ne kabul edildi?
Önerge bu.
Elektrik ibaresi.
Şükrü Bey ne kabul edildi?
Elektrik ibaresi çıkarılması.
Elektrik ibaresi çıkartılarak yol ve diğer işlerde kullanmak üzere.
Evet. Abi, Sayın ben düzeltme. Sayın Başkanım, şimdi şöyle bir oylama yapacağız.
Buyurun Abdullah Bey.
Verilen önergede elektrik ibaresinin çıkartılıp işte Sarlı Köy müydü?
Tamam, öyle çıkartılarak oylarınıza sunulmasını önerisini
Heh. Heh, öyle. Tamam, tamam.
Ya sen